Şekerli seviyorum diye. Ama şeker. Aa, o zaman onu kaydetme abi.
Hadi gerçek alak. Kaka. Selamünaleyküm. Neyi çekiyorsun? Sen kaybol şuradan. Ha varmış gerçi bunlar.
Ya müzik herhalde.
Denk Partisi Almelo aşure günü. Buyurun gelin.
Buyurun abi.
Sıcak sıcak çıkın çıkın gelin hadi bakalım.
Ya işte kafana göre kaldı. Biraz sonra daha kötüymüş orası. Direkt vermişler.
Balon, şu balonu biraz büyütüyor musun? Balon balon. Yazıyı gösterdim.
Mecbur ıslanacak. Bak biz Kadir'den ıslanmıyoruz.
Hadi kardeş çekiyor. Çekimini yapıyor, güzel olsun. Aşure
Afiyet olsun Emin Hocam.
Allah kabul etsin.
Allah razı olsun.
Cuma günü yedik camide de.
O zaman geri bırak.
Bunu da Allah kabul etsin.
<laughs>
Bu da camiden geldi. Yanlış görmedim.
Yeğenleri şey, İngiliz camisinde.
Ben öyle gördüm.
Kur'an-ı İslami bilgileri vermişler. Türkçe, Türkçe okuyamıyor.
Hocamıza yarasın, afiyet şeker olsun.
Hocamız kim?
Dil olmadan dili öğretemez. Dil araçtır, araç. Araç olmadan amaç olmuyor. Yo, anlamıyor.
Öyle bir plan var, evet.
Kelime hazinesi yok. Çocuk anlamıyor. Farz ne diyor? Farz. Bak, araba dil, direksiyon dil.
Arapçası en güzel.
O direksiyon olmadan arabayı götüremez. Hata başta orada oynayamaz. Lisan olacak. Lisansız bir şey öğrenemez.
Yer almıyor.
Tamam, komple hiç gelmediler.
Hocaya çekmiyorum. Tesadüfe denk geldi.
Sen de hep beni çekiyorsun ya cami.
Ha, yazıyı çekiyorum la.
Hocayı çek. Aha hoca burada gel. Yeni. Yeni kutsal topraklardan gelen hocamızı çek. Mübarek Mekke, Medine, Hac. Ha. İnşallah.
Konuş konuş. Anlat.
İnşallah. Hocam sen konuş söyle. Yeni geldim de. Sizler için dua yaptım diye. Çekiyor hepsini. Kadir, Kadir, e, hanım, hanım, e, e, Marokan, Marokan. Marokan.
Canlı yayındayız.
Ama yazılı değil. Yazılı artık annem. Aa, gerçekten. İşte bu var ya. Ya. O yüzden annem artık ben giremem dedim. Elimi üzerine bırakmak istemiyorum. O yüzden de kaldı artık.
Gel, zevk et, zevk.
Kitapta ne yazıyor? Ezbere öyle.